Merhaba. Bir yılını geride bırakan Tele Mozaik, ikinci yayın yılının ve yeni yayın döneminin ilk programıyla yine karşınızda. İlk konumuz yeni öğrenim yılında ilkokullar ve özellikle altı yaş grubundaki öğrenciler olacak. Sonra İstanbul'un dertleri denince ilk sıralarda yer alan trafik konusuna bir göz atmaya çalışacağız. Sonra yolumuz bit pazarına düşeceğiz. Tam yirmi dört yıl önce olduğu gibi günümüzde de satışa sunulan eski eşya arasında takma dişler de var mı diye. Eğer varsa kullanılmış takma diş piyasası hala canlılığını sürdürüyor mu diye. Tabii öylesine rengarenk bir yere düşünce gözümüze başka şeyler de çarpacak kuşkusuz. Sonra ünlü bir antika koleksiyoncusu, eski Türk sanatının yurt dışında tanıtılmasında e, olumlu çabaları ve katkıları bulunan Ayşegül Nadir'le bir söyleşimiz olacak. Sonra Marmara Denizi'nin metrelerce derinliklerinde bir sınava tanık olacağız. Çoğunluğu üniversite öğrencisi, balık adam ve balık kız adaylarının dalgıçlık sınavına. Ve son olarak da futbol dünyamızın en vefalı, en çilekeş insanlarından bir grup dertlerini dökecekler kameralarımıza. Sarı lacivertli renklere gönül vermiş Fenerbahçeli taraftarlar bunlar. Evet, okullar yirmi bir Eylül'de açılmıştı. Bütünleme sınavları, kayıtlar, uzayan defter kalem kuyrukları, kitap kuyrukları derken yeni öğrenim yılının ilk iki haftası gerilerde kaldı bile. Okulların açılışının okula ilk kez adımını atan öğrenciler ve bu minik yavruların velileri, öğretmenleri için başka bir anlamı ve heyecanı var.
Özlem kaç yaşındasın?
Yedi.
Ee, birinci sınıfa mı gidiyorsun?
Evet.
Okul mu seviyorsun, oyun oynamayı mı?
Oyun oynamayı.
Ee, peki e, ders çalışırken sıkılıyor musun? Ne, ne hissediyorsun ders çalışırken?
Eve gitmeyi.
Adın ne?
Torga.
Tolga, kaç yaşındasın?
Sekiz.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
İkinci.
E, Tolga, okul seviyor musun? Bu uzun bir tatilden çıktın. Okula alışabildin mi?
Evet.
Dersleri seviyorsun.
Evet.
Peki şimdi sana sorsam, oyun mu oynamak istersin desem, ders mi çalışmak istersin desem?
Oyun.
Oyunu çok seviyorsun yani.
Evet.
Dersten daha çok seviyorsun, öyle mi?
Evet.
Peki, çok teşekkürler. Senin adın ne?
Tuana.
Suzana.
Tuana.
Tuana. Tu, e, Tuana kaç yaşındasın?
Altı.
Altı yaşındasın. İlkokul birinci sınıfa gidiyorsun.
Evet.
Okulu seviyor musun Tuana?
Seviyorum.
Peki sana sorsam, okulu mu çok seviyorsun yoksa bebekleri oyun oynamayı mı çok seviyorsun?
Oyun oynamayı.
Sayın Çelenligil, siz bir ilkokul müdüresisiniz. Okulunuzda altı yaş grubu çocuk var mı?
Bu sene ilk defa aldık. Her sınıfa birkaç tane çocuk serpiştirdik.
altı yaş grubu çocuklar yedi yaş grubuna nazaran herhangi bir problem çıkartıyor mu?
İlk günlerde ailesinden kopma yönünden biraz huzursuzluk yaratıyorlar. Bir hafta geçtikten sonra intibakları sağlanıyor. Şu anda altı yaş grubundan herhangi bir rahatsızlık yok. Ancak onu da şu şekilde değerlendirebiliriz. Çocuklar bizde tam gün kalıyorlar. Öğlen yemek ve diğer etkinliklerde sekiz saat kadar bizde kaldıkları için zannederim intibakları daha çabuk oluyor.
Hoca elindeki sopaya ay hoca ay.
Ataner Yaşım birinci sınıf öğretmeni.
Efendim, sınıfınızda altı yaş grubu çocuk var mı?
Yok, bu yıl almadık yani genellikle.
altı yaş grubu çocuk almadınız.
Yok. Bak, geneliyle birinci sınıf öğrencileri yani uyum sağlayamadıkları için biraz da çevremizdeki öğrenci çok yoğun bir talep var sınıflara yetmiş seksen ki onları da alabilecek durumda değiliz yani.
Sınıflar yetmiş seksen kişilik mi efendim?
Öyle o kadar altı bine yakın mevcutumuz var. Çevrede de yoğun bir yerleşim var yani. yüzde yüz altmış nüfus artışıyla sürekli okul yeterli değil. Onun için alma olanağımız yok yani.
Efendim, ben elinizde bir cetvel, sopa görüyorum. Onu ne yapıyorsunuz?
Çocuklar içeriye sokmak için yani başka bir şey değil.
Çocuklar, tek başımıza yaşayabiliriz. Hiç düşündünüz mü acaba? Evet İlknur? Yaşayamayız. Yaşayamayız. Peki nasıl yaşıyoruz? Nasıl yaşıyoruz? Nasıl yaşıyoruz Ümit?
Ailemizle yaşıyoruz. O halde çocuklar en küçük insan topluluğuna ne diyoruz? Aile diyoruz.
Aile.
Peki başka okul kuralları sizce nelerdir? Okul kuralları. Evet oğlum.
Böyle dolapların içine girmeyeceğiz.
Evet. Sınıfta ve okulumuzun içinde koşmayalım.
İçinde koşmayacağız.
Hiç düşündünüz mü? Koşarsak ne olur acaba? Koşarsak ne olur?
Yerlere çarparız, başımız düşer, başımız
Evet, çeşitli kazalara yol açabiliyor.
Efendim, genelde ana babalar bir çocukla bile baş edemediklerinden yakınırlar. Siz bunca çocukla nasıl baş ediyorsunuz?
Evet. Şimdi hanımefendi, bu çocuğu sevmek çok önemli. Her şeyden önce çocuğu sevmek, mesleği sevmek çok önemli bence. Biz öğretmenler biliyorsunuz psikoloji eğitimi görüyoruz. Zaman zaman kendimizi yeniliyoruz. Çocukla ilgili kitaplar okuyoruz. Her şeyden önce çocuğu seviyoruz. Kesinlikle cezanın karşısındayız. Severek yaklaşıyoruz, eğitiyoruz ve istediğimiz sonucu da alıyoruz.
Ee, çocuğunuz kaçıncı sınıfa gidiyor?
Birinci sınıfa gidiyor.
Ee, kaç yaşında?
Altı yaşında.
Ee, çocuğu neden bu kadar küçük, altı yaşında okula gönderdiniz?
Ama çocuğumuz çok istiyor. Ama sınıflarda kalabalık, yani çocuklarımız da iyi bir şey öğrenemiyorlar. Onu da söyleyeyim yani. Çok kalabalık.
Kaç kişilik sınıf?
altmış yedi miymiş neymiş yani iyice pek bilemiyorum ama.
Çok kalabalık, çocuklar ayakta duruyor, sıralarımız yok. Ondan sonra ne bileyim yani problemimiz çok okul bakımından. Hademeleri yetersiz.
Biz bu her zaman kullandığımız sıralarımızın ismini yazmasını öğrenelim mi? Öğrenelim. Hadi kalemimizi alalım elimize. Ben de tahtaya yazayım. Siz de bana bakarak yazmaya çalışın. Oldu mu çocuğum?
Affedersiniz, dersinizi birkaç dakika böleceğim, kusura bakmayın.
Buyurun.
Hocam sizi tanıyalım önce.
İsmim Asuman Ersin. on beş yıldır bu meslekteyim.
Kaçıncı sınıf öğretmenisiniz?
Birinci sınıf öğretmeniyim.
Efendim, sınıfınızda kaç öğrenci var?
Sınıfımda altmış altı öğrencim var.
Ee, bir hayli kalabalık gördüğüm kadarıyla. Her sırada üç öğrenci mi oturuyor böyle?
Her sırada üç öğrenci oturuyor.
Günde kaç ders yapıyorsunuz hocam?
Günde beş ders yapıyoruz.
Efendim altmış altı öğrenci ve günde beş saat ders. Yetiyor mu sizce?
Birinci sınıf olarak yeterli bir ders saati değil ama olanaklar nispetinde yeterli olmasına çalışıyoruz.
Efendim dışarıda velilerle görüştük. Veliler bize bir takım şikayetler olduğunu söyledi. Mesela öğrencilerin oturacak sırası olmadığını, ayakta kaldıklarını iddia ettiler. Siz ne, ne söylüyorsunuz bu konuda?
İlk günler için böyle bir sorunumuz oldu. Ee, sınıf mevcutlarını listelerdeki mevcutlara göre sıra sayısı konmuştu. Fakat velilerimiz son anı bekledikleri için yığılma oldu. Bir gün içinde de sıra eksiğimizi tamamladık. Gördüğünüz gibi şu anda ayakta kalan öğrencimiz yok.
Sayın Neriman Tunçay, kaçıncı sınıf öğretmenisiniz?
Birinci sınıfları okutuyorum.
Sınıfınızda altı yaş grubu çocuğu var mı?
Var efendim.
Ee, bu çocuklar yedi yaş grubuna nazaran bir problem yaratıyorlar mı? Bir uyum sorunları var mı hanımefendi?
Efendim okulumuzun açıldığı on beş gün oldu. altı yaşındaki öğrencilerimde böyle bir uyumsuzluk görmedim.
Peki efendim, altı yaş ve yedi yaş grubunun aynı sınıfta okutulmasının bir sakıncası var mı? Yani altı yaş grubu ayrı sınıflarda okutulsa.
Tabii çok daha iyi olur çünkü onlar aynı seviyede, aynı yaşta oldukları için daha faydalı olacağına inanıyorum.
Peki altı yaşında çocuğu olan anne babalara e, bazı tavsiyeleriniz olabilir mi hanımefendi?
altı yaşındaki anne ve babalar, e, genellikle çalıştıkları için çocuklarının, e, okula vermelerinin nedeni zamanlarını daha iyi bir şekilde değerlendirmeleri içindir. Fakat evde oturan annelerimiz bence hiç acele etmesinler, normal yaşlarında versinler.
Okulların açılması demek İstanbul'da şehir içi trafiğinin en yaygın deyimleriyle daha bir felç olma, kilitlenme, Arap saçına dönme, kör düğüm haline alma tehlikesiyle karşı karşıya gelmesi demektir. Şehrin önemli merkezlerinde